Evet, selamun aleyküm. Project Dinos adında bir indie korku oyunu oynayacağız. Oo, aha. Şimdi de dinozorun sesini duymaya başladık. Şimdi bizim bir laptop bulmamızı istiyor. Allah bilir laptopu nereye koydular. Burada mı? Değil. Bu ne oğlum? Bura deney merkezi mi? Burada ne yapıyorlar? E basarak flash açabilirsin. Bunu öğrendim zaten ben ya. Alt katlara inmemi istiyor. Alt katlardaymış laptop. Neyse, yapacak bir şey yok galiba. Abi al işte, alt kata iniyor. Alt katı ne ya? Merhaba. İnşallah bu şu an önüme... Merhaba. Şu an kimse daha çıkmadı karşıma. İnşallah önüme bir dinozor atla. Oh my god. Neydi? Ben o sesi duydum. O neydi? Ayva yiyeceğiz gibi. Aa, laptopu buldum. Şimdi buradan çık. Abi çıkarken başıma bir şey gelecek ya. Ben eminim. Yüzde bir milyon eminim bir şey gelecek başıma. Ama ben şu an önüme bir şey atlayacakmış gibi. Ne oluyor? Biri öksürdü. Ayva yedik. Ayva yedik. Yukarı çıkma abi, bismillah, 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 bismillah. Abi, abi, ayva yiyeceğiz ya. Of ya. Ben buradan gitmek istiyorum. Abi, abi. O canavar üstümde bir yerde mi? Ormana çıktım. Abi şu an bu yolu mu takip et? Yol yok ki burada. Selamun aleyküm. Aha. Şurada bir şeyler var. Allah'ım ne olur burada dinozor karşıma çık beni yemesin ya. Baba basarak haritaya bak. Bir dakika şöyle şurada bir duralım.
Wake up, I said good morning.
Bu nasıl harita? Ben hiçbir şey anlamadım ki. Ben neresindeyim bu haritanın? Buraya ne yapmışlar ya? Haritada baktığıma göre şu an doğru gidiyorum. Ama karşımda dinozor her an çıkabilir. Dinozor çıkarsa ayvayı yedik demektir. İnşallah şu an karşımıza çıkmaz. Ha, burada bir yer daha buldum. Benim direkt ünlem işareti olan yere gitmem lazım. Yani ben böyle devam edeceğim yoluma. Gelmem gereken yere geldim. Galiba burası. Ama içimde kötü bir his var. Sanki bir şey beni takip ediyor ya. İki, iki ayakları olan ve keskin dişleri olan bir şey beni takip ediyor. Allah Allah, acaba ne olabilir? <laughs> Galiba en uca şu tarafa gitmemi istiyor. Ya biraz koşalım ya. Oğlum bura biraz fazla aydınlık değil mi arkadaşlar? He? Bir korku oyununa göre biraz fazla aydınlık değil mi? Oyun böyle yapıyor, bizi rahatlatıyor. Ondan sonra başımıza verecek belayı. Ünlem işareti uzaklaştı. Bu oyun benimle dalga geçiyor. Ne kadar uzakta ya bu. Allah'ım sen büyüksün Allah'ım. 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 Ben çok geriliyorum ya. Ben çok gerildim. Ben bu oyunu oynayamayacağım galiba ya.
Baban ölmüş ya. Çok üzüldüm ya.
Sakin ol Özgür. Sakin ol. Sen onları görmüyorsan onlar da seni görmüyor de. Ne oldu? Aa! Bir dakika, şunun içine girip biraz saklanabilir miyim? Çok korktum. Geliyor. Flash'ımı görmez değil mi? Kördür o ya. Kördür. Kördür o. Dinozoru görmek istiyorum.
Orada. Ağzına tüküreyim. Abi ayva yedi, konuşamıyorum arkadaşlar. Olduğum yerde kaldım, oynayamıyorum. Uzaklaşarak gidelim, yapacak bir şey yok. Şu an arka tarafımda ama yavaş gidiyorum, koşmuyorum. Ko- Şu an bir doğru gidiyorum gibi ama o dinozor her an bir yerden çıkabilir ya. Aşırı darlandım şu anda, kalbim sıkıştı. Allah'ım bu dinozor inşallah ışınlanmıyordur ya. Az kaldı. Gelmek üzereyim. Hareket etme. Abi dinozor orada, inşallah beni görmez. Bu tarafa geliyor. Beni görmez. Görme beni. Görme beni. Beni görme. Beni görme. Bu sefer hiç durmadan koşuyorum. İnşallah beni böyle yakalayamaz. Galiba peşimde. Galiba peşimde şu anda. Galiba peşimde. O kadar hızlı koşamıyordur. O kadar hızlı koşamıyordur. Yakala. Au, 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 au. Hiç durmadan koşarsam başarabilirim. Beni kimse yakalayamaz. Ben herkesten daha hızlıyım. Ben Sonic'im şu anda. Oh. Oh, çok hızlı koştum. Biraz burada saklanayım. Tam gelmem gereken yere geldim yanlışlıkla. Burada ne yapmam lazım şu an benim? Aa, buraymış. Buraymış. Bir daha geri dönmem lazım. Durursam beni yakalar. Durursam beni yakalar. Allah'ım şu an peşimde galiba. Şu an peşimde. Ne olur beni yakalayama. Beni yakalama. Yakalarsan oyundan çıkarım. Yakalarsan oyundan çıkarım. Yakalarsan oyundan çıkar.